Joker abi yardım et Joker abi.
Bu kim lan?
Joker abi. Kimse bana yardım etmiyor ama.
Anam.
Joker abi lütfen bana yardım et. Lütfen. Beni oraya kapattılar.
Çık lan.
Joker abi sağ ol.
Çık.
Aa, hayır Joker.
Ey. Örümcek.
Efendim abi.
Şuraları kırmalıyız, hadi bana yardım et. Lan bu ne lan? Bu ne biçim balta? Aa, işim bitti. Örümcek çocuğu arayayım. Den den den. Alo örümcek çocuk.
Alo Joker abi.
Ya nereye gittim ben şu şeyleri kazarken? Nereye gittim?
Harry Potter'a gittim Joker abi.
Harry Potter seni nereye gönderdi? Dünyaya mı gönderdi?
Yo, buna verdi iksirle dünyaya gittim.
Aha. Ölse sen beni burada almaya gelirsin değil mi? Ama bu evi çok beğenmiştim ben.
Belki.
Ben buradan gitmem ya. Sen yine gelirsin değil mi?
Ben gelemem.
Gelirsin değil mi?
İşlerim var. Joker abi üzgünüm.
Tamam. Bir şey değil.
Burada
Ben burada senin evini yaparım, tamam mı?
Tamam Joker abi.
Ben burada senin evini yaparım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ya bu da kim ya? Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Kimsiniz lan siz? Nereden geldin?
Ya
Herkes de bana takmış ha. Ben şunları sandım ekleyeyim. Beni de kızdırıyorsun ha. Bu ne ya? İnşaat mı oluyor burada? Anam. Bu ne ya? Ne yapmışsınız siz buraya? Ben buradan geçemiyorlar. Şimdi örümcek adamın evini yapacağım.